KİBRİT PATATES NEDİR? NASIL YAPILIR? KİBRİT PATATES TARİFİ. KİBRİT PATATES. Günün her öğünü atıştırmalık olarak tercih edilen patates kızartmasının en çıtır hali. Özellikle hamburger ve çökertme kebabı tariflerinde yer alan kibrit patatesi. Baharatlarla lezzetlendirerek tek başına da tüketebilirsiniz. Günün her öğünü atıştırmalık olarak tercih edilen patates kızartmasının en çıtır ve lezzetli hali kibrit patatesin yapılış aşamalarını sizin için derledik. Kibrit patates malzeme listesi. 3 orta boy patates. 1,5 su bardağı ayçiçek yağı. Kibrit patates tarifi. Patatesleri soyun ve suda bekletin. Patateslerinizi bir aparat yardımıyla kibrit şeklinde doğrayın, rendenin kalın tarafıyla da yapabilirsiniz. Ardından suyunu süzün ve bir havluya çıkartıp iyice kurulayın. Geniş bir tavaya ayçiçek yağı koyun ve kızdırın. Patateslerinizi kızartın. Afiyet olsun.